Arkadaşlar merhaba, yedi Aralık Perşembe A B D Gulfstream Park'tayız bugün. dokuz koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın birinci altılı Ganyan'ı İlk ayağı yirmi otuz sekizde bir şartlı koşuyla başlıyor. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte bir koşu. Koşu otuz beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu, otuz dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Ana Julia Forever Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Ee, önceki startındaki maiden satış koşusunu bin metre kum pistte bir sıfır bir otuz dokuzda iki boy farkla kazanmış favori olduğu koşu. üç numaralı Just Take Notes önceki startın dokuz buçuk boy farklı yine favori olduğu koşuyu bin iki yüz kumda bir on iki elli ile kazanan bir isim. Maiden satış koşusu otuz beş binlik. Bir de beş numaralı Heaven in Mind Edgar Zayas'la kariyerinin beş startında bin metre tapeta pistte maiden ve şart satış koşularını kazanmış. bin metre tapeta elli sekiz otuz elli yedi elli altı dereceleri. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Miguel Bell Luis Saez'le yazılabilir. O da on altı binlik maiden satış koşusunun bin tapeta'da elli sekiz seksen sekizde üç boy farkla kazanmış bir isim. Favori olduğu son startı. İkinci koşu yirmi bir sıfır yedide bir maiden koşu. üç yaş, üç ve yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Koşuya bakalım. yetmiş binlik bir maiden koşu. üç numaralı Game Warden'la başlayacağız burada. Edgar Zayas'la start alacak olan yüz binlik maiden satış koşusundan koşuya geliyor. Son iki startında bir dördüncülüğü, bir üçüncülüğü var. bin yedi yüz metre kum pistte. Son iki startında favori çıkmış bir isim Saffie Joseph Junior antrenöründeki. beş numaralı Aquarius Moon son iki startında bin altı yüz yetmiş ve bin iki yüz kumda elli yedi binlik maiden koşularda ikincilikleri var. George, George Vargas Junior ile start alıyor bugün. yedi numaralı Mari Irad Ortiz Junior ile start alacak. Önceki startında bir ikinciliği var. elli binlik maiden koşuda bin altı yüz kumda. dört numaralı Kakiatore Luis Saez'le kariyerinin bütün startlarında tabelada yer bulmuş bir isim. İki ikinciliği, iki üçüncülüğü, bir de dördüncülüğü var. İki önceki starttaki ikinciliği burun farkıyla bin altı yüz yetmiş tapeta'da. Bir de bütçeniz müsaitse bir numaralı Malibu Spring yazılabilir burada. Vincent Chamont'tan önceki startında doksan binlik maiden koşuda ikinciliği var. bin altı yüz çim pistten kuma alınan yarışta. Üçüncü koşu bir satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapeta'da start alacak. Burada da beş numaralı Current Situation tek olur gibi gözüküyor.
Koşu on binlik bir satış koşusu. beş numaralı Current Situation Luis Saez'le start alacak. Son üç startında iki üçüncülüğü, bir de dördüncülüğü var. on bin, on beş bin ve on iki bin beş yüzlük şartlı satış koşularında bin altı yüz yetmiş tapeta, e, kum pistten, çim pistten kuma alınan bin beş yüz çim ve bin altı yüz yetmiş tapeta pistte bu son üç startı bu grupta biraz öne çıkıyor. Tek olur gibi gözüküyor diğerlerinin performansına bakınca. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı bir maiden satış koşusu yirmi iki sıfır beşte start alacak iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir koşu. on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusu yirmi iki bin dolar toplam ikramiyesi var. Üst grup koşulardan koşuya gelen bir numaralı Cozy Colby ilk öncelikli ismimiz. Daha sonra sekiz numaralı Novi Rich, Irad Ortiz Junior'la son startında bir ikinciliği var. Bir boy farkla bin dört yüz kumda. dokuz numaralı Lunette Jack, Luis Saez'le ve bütçeniz müsaitse altı numaralı Dream Diamond Vincent Chenault'la yazılabilir bu ayakta. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu iki yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş tapeta'da start alacak. Zor bir koşu. Koşu on altı binlik şartlı satış koşusu otuz dört bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Tap It Three Times Top It yavrusu Samuel Camacho Junior ile start alıyor. Son, daha doğrusu kariyerin ilk startını bin altı yüz yetmiş tapeta'da bir kırk üç kırk dörtte kazanmış maiden koşu. üç numaralı Reza, Rezas Rolex Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Favori olduğu son startını daki, e, maiden koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz yedi yetmiş sekiz ile kazanmış. dört numaralı Seagull Luis Saez ile start alıyor. O da kariyerin ilk startını bin beş yüz çimde bir otuz dört altmış iki ile şartlı koşu, e, kazanmış. Daha sonra altı numaralı Magic Shadow Edgar Zayas'la önceki startındaki bir maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş tapeta'da bir kırk üç doksan yedi ile yarım boy farkla kazanmış. Favori oldu önceki startındaki maiden koşu. bir numaralı Severance Jose Lopez'le o da son startındaki bin metre tapeta pistteki koşuyu iki buçuk boy farkla elli sekiz on altı ile kazanmış bir isim. Bir de yedi numaralı Tent Mountain yazılabilir. Son kariyerin tek startını bir boy farkla bin altı yüz yetmiş tapeta'da bir kırk beş on üç ile bu hipodromda kazanmış bir isim. Altıncı koşu bir maiden koşu. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak koşu. yetmiş binlik orta grubun üzerinde bir maiden koşu. on bir numaralı Silent Heart'la başlayacağız. Kariyerin iki startında bin metre çim ve bin metre çim pistten kuma alınan yarışlarda otuz dört ve yüz yirmi binlik üç grup koşularda ikincilikleri var. Son startı baş farkıyla. üç numaralı Crash the Gate iğdiş edildikten sonraki ilk startı Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Michael Maker antrenöründeki bir isim. dokuz numaralı Fastest Emisael Jaramillo ile start alacak. on numaralı Muazzara John Velazquez'le son startında üç grup bir maiden koşuda ikinciliği var. bin yüz metre çim pistten kuma alınan yarışta ve bir numaralı Bourbon Boss Junior Alvarado ile önceki startında baş farkıyla bir ikinciliği var. doksan iki binlik maiden koşuda bin iki yüz kumda favori olduğu startı. Yedinci koşu satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapeta'da start alacak. otuz beş binlik bir satış koşusu. yedi numaralı Emboite Paco Lopez'le önceki startında seksen iki binlik bir şartlı koşuda üçüncülüğü var bin altı yüz çimde. üç numaralı Classic Motown Edgar Zayas'la start alıyor. Son üç startın ikisinde favori çıkmış bir isim. Son startı yarım boy farklı ikinciliği var. otuz beş binlik satış koşusunda bin yedi yüz tapeta'da. altı numaralı Sigrun Fastboy Michael Vasquez'le start alacak ve dört numaralı King Silvio yazılabilir bu ayakta Vincent Shamott'la start alacak olan. sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu. iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. Burada da Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Bourbon Breeze tek olur gibi gözüküyor. Koşu şartlı satış yetmiş beş binlik yetmiş bir bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Bourbon Breeze, e, son startında tökezlemesine rağmen dördüncülüğü kurtarmış bir isim. Ondan önce yüz binlik bir maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir dokuzla, e, ya üç boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. Bu grupta koşuyu Irad Ortiz Junior'la kazanır diye düşünüyorum. Önceki startındaki maiden koşuyu da aynı jokeyle kazanmış. Son koşu bir maiden satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Koşuya gidelim. kırk binlik maiden satış koşusu elli bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Flat Top Box'la başlayacağız. Irad Ortiz Junior'la start alıyor. Üst, nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir Munnings yavrusu. altı numaralı Cumberland iyi dişledikten sonraki ilk startı, o da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Luis Saez de start alacak bugün. üç numaralı For the Chief Jesus Rios'la ve dört numaralı He is a Lucky Guy Edgar Zayas'la. Önceki kariyerin üç startında iki tane ikinciliği var. bin yedi yüz ve bin dokuz yüz çim pistte bu koşuları. Bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Caspian Sea yazılabilir bu ayakta Lionel Reyes'le. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden faydalanabilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. E, atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara erişebilirsiniz. Herhangi abonelik, üyelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi artı, e, saat on sekiz otuz gibi, e, bu web sitesinde yer alan altılı ganyan şablonunu çıkan atlara göre tekrar güncellemeye çalışıyorum. Ona da, e, oradan da istifade edebilirsiniz.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi otuz sekizde start alıyor. dört numaralı Anna Julia Forever, üç numaralı Just Take Notes, beş numaralı Heaven in Mind ve bir numaralı Miguel's Bell. İkinci koşu üç numaralı Game Warden, beş numaralı Aquarius Moon, yedi numaralı Muvari, dört numaralı Cacciatore ve bir numaralı Malibu Springs. Üçüncü koşuda beş numaralı Current Situation tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki sıfır beşte bir maiden koşu. bir numaralı Cozy Colby, sekiz numaralı Nova Rich, dokuz numaralı Lunetta Jack ve altı numaralı Dream Diamond. Beşinci koşu biraz zor bir koşu gibi. beş numaralı Tap It Three Times, üç numaralı Rezas Rolex, dört numaralı Seagull, altı numaralı Magic Shadow, bir numaralı Severance ve yedi numaralı Tent Mountain. Yazmadığımız bir tek iki numara var. Onu da ekleyip kapatsanız da yeri bu ayakta. Altıncı koşuda on bir numaralı Silent Heart, üç numaralı Crash the Gate, dokuz numaralı Fastest, on numaralı Muzarra, bir numaralı Bourbon Boss. Yedinci koşu yedi numaralı Emboite, üç numaralı Classic Motown, altı numaralı Sigrun Fast Boy, dört numaralı King Silvio. Sekizinci koşuda altı numaralı Bourbon Breeze tek olur gibi gözüküyor. Son koşuda da yedi numaralı Flat Top Box, altı numaralı Cumberland, üç numaralı For the Chief, dört numaralı He's a Lucky Guy ve sekiz numaralı Caspian Sea önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.